Adım Hasan İnaç. Ben Sofyan'ı Kadim abiler sayesinde tanıdım. Kadim abiler sayesinde bu Sofyan Spor'la tanıştım. Ondan sonra yaklaşık iki yıldır Kadim abilerle birlikte devam ediyorum. Bu turnuva sayesinde birçok arkadaş edindik. Birçok, yani birçok insanı tanımıyordum ben. Kadim abiler gibi birçok arkadaşlar, Murat arkadaşlarım gibi birçok arkadaş edindim buradan. Başka rakiplerle ilgili birçok arkadaş edindim buradan. İyi tarafı e, daha değişik bir çevreden gelen arkadaşlarımız falan oldu. Biz bu arkadaşlarla falan iyi bir diyaloglara falan girdik. Maç sonlarında da arkadaşlarla görüşmeye başladık. Ee, Kadim abi de bir şeyler demek isterse, yani ben e, katıldığım için kendi açımdan söyleyeyim ben. Katıldığım için ben çok mutlu oldum. O yüzden e, şu anda sakat olduğum halde yine geldim ben buraya. E, benim için çok değişik bir duygu. Yani bu saat e, otuz otuz yedi yaşından sonra gelip de burada futbol oynamak, e, insanlarla birlikte olmak benim için apayrı bir olay. E, birçok insan için de muhakkak öyledir. Yani e, birçok burada nereden baksan iki yüz üç yüz tane insan vardır. Hep futbol oynuyorlardır. Birçok insan için de bu aynı şekilde geçerlidir diyorum. Ya bu bize bu imkanları sağlayan her kimse çok teşekkür ediyorum ben o insan için. Ee, yani diyecek bir şey yok. Yani neticede çok mutluyuz. Bu buraya gelip futbol sevgimiz falan varken burada futbol falan oynadık. O yüzden çok mutluyuz. Ee, Murat arkadaşım da bir şeyler söylemek isterim.
O şey yani. Ben de de Kadim abi sen konuş ya. Sen konuş ama ben beceremem şimdi. Gel sen bir ortamıza gel.
Şimdi Sofyan Spor, Kadim Kızıltepe. Biz bu turnuvaya ikinci seferdir giriyoruz. Gerçekten çok güzel bir ortam, çok güzel bir arkadaşlık, dostluk içinde geçirdik. Yeni arkadaşlar edindik gerçekten. Hasan arkadaşımız sakat oldu. Ee, çok üzüldük. Gittik, ziyaret ettik ama yine de bizi yalnız bırakmadı. Maçlarımızı gelip takip ediyor. Ee, ortam çok güzel. Ee, insanlar buraya gelip dersaz oluyor. Yani kendilerine yeni arkadaş, yeni çevreler ediniyor. Ee, or, e, Çiğli Belediyesi'nin böyle bir organizasyonunu bize sağladığı için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Abdurrahman Tekin arkadaşımız çok emek emekleri geçti. Onun komitedekiler, sizler gerçekten teşekkür ediyoruz. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Her şey için teşekkür ediyorum. Sağ olun.